iki bin on yılından beri yol sıkıntımız vardı. Büyükşehir Belediye Başkanımız Mustafa Demir Bey sağ olsunlar. Geçen yıl birinci katını yaptılar. Bu yıl ikinci katını atmaktalar.
Köyümüz tabii ki genellikle insanlarımızın sıcaklığıyla meşhur olması, insanlarımızın çoğu sebzelikle uğraşmaktadır. Buranın da bizim şimdi kilisenin olmasıyla beraber ilçemizin suyunun gitmesi ve burada yollarımızın yapılması öncelikli olarak valimize ve Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Allah onlardan razı olsun. Devletimize Rabbim güç kuvvet versin. Bizleri buraya kadar gelip aydınlattınız. Bizlerin en azından köyümüzü dışarılara böyle göstermek maksadıyla de olsa sizlere çok teşekkür ediyorum diyorum.